Selamlar arkadaşlar. Bugün PES 6 oynayacağız ama demo oynayacağız. Çok kötü mideme hitap geliyor. Boğazıma hitap geliyor. Video için yüklemiştim arkadaşlar. Orada dedim demo oldu zaten oynamam falan. Ben İtalya'yı seçeceğim. Karşıda İspanya olsun. Şimdi arkadaşlar geldik. Maça başla diyoruz ve hem spikerlik yapacağız hem de oyunumuzu oynayacağız. Bakalım mallık yapacak mıyız? Bu arada şunu şöyle büyüteyim de. Evet, Tony'nin vuruşuyla başlıyoruz. Bu arada ilk defa oynuyorum PES 6. Yani önceden oynuyordum ama demosunu oynamadım hiç. Bakalım demosu bana nasıl gelecek. Bence aynı da neyse. Dakika bir mallık bir absin. Oo, kendi kalesine gol. Şimdi Pirlo kafayı vuramadı. David Villa. Fabregas. Fabregas. Oo, ölek mi amına sarma şaplak mı hocam ya? Ölek mi yani? Tony indirdi kafayı. Gilandino indiremedi. Gattuso. Olmadı. Gattuso. Hadi Gattuso ya. Bir alın şunu ya. Sergio Ramos'un uzun saçlı hali, genç hali, şerefsiz hali, psikopat hali. Ya senin hakem diye ananı yolunu ızdırabını. Bu arada arkadan bazen alarm sesi gelirse arkadaşlar camlar açık, çok sıcak ve terliyorum. Bu videoda beğenmeyi unutmayınız. Bu videoda şöyle kaç şöyle 100 like gelirse zaten. Totti, Totti. Totti'yim de düşme.
Kadar komik ya.
Gilardino. Tony. Tony. Oo ananı. Abi bir dokunuyor uçuyor ya. Cannavaro. Gilardino. Gilardino. Koşuyor Gilardino. Verdi. Nesta. Nesta indiremedi. Zambrotta. Gattuso. Gattuso. Efsane Milan takımının adamı. Totti. Totti. Totti koşuyor. Totti. Totti. Golcü değil valla. Var ya. Vallahi değil. Var ya. Pirlo. Bak buradaki herkes futbolu bıraktı. Bir tek kişi bırakmadı. O da Sergio Ramos var. Babaanneniz Top bana bir gelirse ay analarını. Ya annen baban sıçtır. Gattuso koş. Bak bilerek almayacak. Aha aldı. Koş lan Puyol nasıl daha hızlı. Hadi kaleci oyna da korkak ol. Fabregas. Fabregas. Alın artık. Cannavaro. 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 Ne yapıyorsun oğlum? Tot ya. Ya or ananı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Şöyle alın artık, alın artık. Dellendirmeyin beni. Peze. Allah'ın pillo malı. Oyna. Bir daha. Ya nere oynuyorsun? Sen kırmızı değilsin. Ses anons geliyordu. Buffon. Gilardino indiremedi. Pirlo. Ya Pirlo boyuna bastına s**tir git yeter. Hadi. Abi nasıl ya? Bak ben kaymıyorum, otomatik kayıyor. Hadi tamam. Tamam. Oğlum kale şeye benzemiyor mu lan? Dünya Süper Ligi. Cannavaro. Ya abi nereye oynuyorum ben, oraya oynamadım. Gerizekalılık yapmayın, gerizekalılık. Şimdi paslaşarak gideceğiz. Kısa
Şonsa şon.
paslarla gideceğiz. Gider misin Xabi Alonso? Totti. Toni. Oni. Al ya bu oyunu. Ben niye PES 6 oynuyorum ki? Nostalji değil. O da bu PES 6'lar babanızın ya da ne bileyim böyle kaç 2005 2004'te doğan abileriniz, kuzeniniz, amcanız, babanız, teyzeniz. Senin ananı Evet, yeni maça girdik. Oyundan attı beni. Oğlum paslar ilk başta güzel başladık da sonra bozdun aldıklarım. Baksana abi kaç kişi var burada? Totti, Gattuso. Ah! Kayaydın lan biri açıp da açsaydınız bir de ya. Ya o ne lan, o ne lan, onu tut. Ona s*** evlat, tut onu.
Ya koşsana lan. Altına gibi koşuyor ya. Pirlo. Nereye oynuyorsun? Sik. Buffon'la. Vururken kaleye yönlendirme ya. Otomatik at işte ya. Bak nereye oynuyor. Ya kafası Gattuso. Abi o ne ya, o ne ya, adam oynuyor bildin ya. Al onu. Gattuso. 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 Lan o ne? A**ım çocuğu o ne? O ne ya, o ne ya? Lan. 2-0 önde başlayan Del Piero. Sokarım oyunun. Bak. Yar ananızı s**. Abi bak bak oyuna işte ya bak. Totti koşuyor. Totti. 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 Oha abi ya. Casillas'a bak, bir de Buffon'a bak ya. Gerizekalı yavaş gelen topa uçuyor ya. Topa doğru da uçmuyor, bildiğin sağa doğru uçtu yani. Ne? Ya boyunun Konami'den ne beklersin ki? Lan ne oluyor? Abi X bas ya X vallahi şöyle oldu ya. Bak. Tut onu. Bak bak adam değil. Sıçtık. Zambrotta. Camoranesi. Önü bomboş. Camoranesi. Gidiyor. Gidiyor. Kim dedi sana o kadar aç diye ya. Alsana onu. Camoranesi. Inzaghi. Inzaghi.
Kaleye doğru. Emeghara.
Tuş.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Yaha! Dokundum lan, dokundum bak bak. Bak şöyle. Pıt, bu kadar. Üfledim hatta, dokunmadım, üfledim ya. Inzaghi, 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 Inzaghi önü bomboş. Inzaghi. Kafası. Hadi abi, ay faul ver. Hadi Inzaghi ya, koş Inzaghi. Sik. Şak vur. Abi alsanıza yavşak kafalılar. Ya çok komiksiniz tamam ya. Çıkın lan! Çıkın lan! Lan kapatsana kapıyı be! Zaten sinirliyim, yemin ederim bunlardan alacağım ya. Hadi lan Gattuso, dur Gattuso bekle, ilerleme. Kaç. Çok güzel attı. Gattuso, Gattuso çıkarma. Gattuso, Gattuso. Orta. Inzaghi olmadı. Bir daha Gattuso. Orta.